Bak uçurum bitmiyor yani. <laughs> Yani arkasından bir iki bin yirmi üç seçimi yaşadık.
Evet. Vallahi öyle. Allah korumuş.
Altılı masa diye. Şu ahlaksızlar. C H P medyasından ben söz ediyorum. C H P medyası. Oturup da altılı masayı bize allayıp pullayıp dünyanın en saçma sapan en garip masasını kakalamaya çalıştılar.
Şu anda çok gerginler.
Ya gerginliklerinden patlasınlar, hiç umurumda değil yani.
Ba- ama bak bir şey söyleyeceğim. Ne biliyor musun şu anda? Daha kötü bir aday bulunamazdı. Murat Kurum mu?
Evet.
Çok mu aradınız? Çevreye çok zarar vermişti.
Evet. Ama seçimden sonra ne olacak biliyor musun?
Sayın Sayın Emine Erdoğan'ın himayelerinde sıfır atık meselesini dünya gündemine Birleşmiş Milletler'de e, şeye daire boyutuna taşıyan e, o dönemin yani Çevre Bakanı sıfatıyla da emeğini yadsımamak gerekiyor.
Evet. Tabii.
Evet, Emine Hanım bu işin hamisidir, yürütücüsüdür, e, sahibidir ama e, bu noktada Çevre Bakanı sıfatıyla da Sayın Murat takmış adam diyor ki çevreye çok zararı dokunan bu adamın İstanbul'a ne faydası dokunacak falan.
Tabii.
Nasıl panikler?
Şey gibi.
Nasıl panik? Bu şöyle bir şey abi.
Panik tabii tabii.
Hani istihbaratta kullanılır ya, ses nereden geliyorsa doğru istikamettesindir diye.
Evet.
Dolayısıyla hani bir yere basıyorsun. Belli ki nasıra basmışsın.
Anladılar hocam.
Bir ses çıktı ki sorma gitsin.
Bir de bir laf, bir de bir söyleyeyim ben sana.
Doğru doğru yere basmışsın yani.
Bak buradan şimdi gülerek söylüyorum. O bize mesajları başka isimlerden atanlar anladınız. Ee, köşelerinde ismimizi vermiyorlar. Hani meşhur olmayalım diye sağ olsunlar. E, ifade anladınız. Hepiniz alayınıza gelsin. Anladınız değil mi? Bak affedersin, çok özür dilerim. Eşek gibi şu anda biliyorlar ki İmamoğlu gidecek. Bak ne kadar iddialı bir adam. Eşek gibi biliyorlar. Ha buradan top döner mi? Buradan dönmez. Ama ne olacak biliyor musun? Seçimden bir gün sonra.
Hı.
Sözcü manşetlerinde şunu göreceğiz köşe yazarında.
Yanıldık.
Başlayacak e, Emin Çölaşanlar, Uğur abileri, Rahmi Turanlar, tokmakçılar, tokmak olmayanlar, çekiçiler falan. Diyecekler ki, işte şey tabii o da o şimdi birazcık tabii esnaf yazar meselesi hocam.
İsmail Saymaz.
Duygusal tarafları da var adamın.
Peki.
Kızmamak lazım. Duygularıyla hareket ediyor sürekli. Ee, o da şu. Diyecekler ki ya aslında İmamoğlu çok yıpranmıştı. <laughs> Bak, bak şimdi. Benim elim elimi elim kırılsaydı da ben bunu bak ben biliyordum zaten. Murat Kurum zaten yıpranmamış. Geçmişi tertemiz bir adam. Polemikleri sevmiyor. Bu pislikler gene doğru aday verdi, bulmuşlar. Ama biz şöyle yanlış yaptık. Adam dört buçuk yılda çok yıpranmıştı. Onun değişmesi gerekiyor diye.
Bunları seçimden sonra diyecekler değil mi abi?
Tabii seçimden bir gün sonra sen bu sözcü tabii demezsin tabii.
Bir gün sonra. Önce demeyecekler ama. Yani seçimden bir gün önce de dünyanın en doğru adayı diyecekler.
Bak bak tatil yapmayan.
Kurtuluş reçetesi diyecekler.
Tabii tabii mesela şöyle anlatıyor. Mesela, tatil hiç sevmez, üç yüz altmış beş gün çalışır, yedi yirmi dört sahada kayak yapmayı veya sevmez. Ondan sonra me- megabüs yazdım, yapraküs gibi abuk subuk proje yapmaz. Bu adam e, e, kendi yani Cumhuriyet Halk Partisi Ciliğini anlatan bir ifade. Kendi döneminde yüz tane e, metro yeni projeyi, yeni metroyu projelendirip bitirmiştir. Değil mi? Diyemez. Arkasından daha bir sürü nice nice örnekler, atlayan otobüsler, zıplayan otobüsler falan filan derken bütün bunları açmaya başlayacaklar. Hadi bana şimdi Murat Kurum ne kadar yanlış bir aday diye. Hatta bazı kim yazmış, bir tanesi yazmış. İsmail Saymaz galiba. Ya hatta başka bir e, muhaliflerden bir tanesi. Çok kötü bir aday seçtiler ya. Akıl tutulması falan diyor bu. Şimdi bu buradan başladı ama seçimden sonra biz ne yaptık diye ettik de bu ekoyu tekrar kitlemeye çalıştık. Adam zaten bitikti.
Madem, madem.